İyi geceler Ergun.
Kızım kabus musun nesin sen? Bak Çamlıca dedin çıktık. Çay dedin içtik. Ne istiyorsun bu saate? Pavyona mı gidelim?
Şimdilik bir şey istemiyor ben. Nasılsa ileride beraber çok gezeceğiz kocacığım.
Sen böyle düğme ağzında bir sürü şey anlatıyorsun ama tepeme attıracaksın beni. Ne kocası kızım ya? Ne kocası, ne kocası? Bitti bitti. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Bitti iş. Mahkeme geldi.
Artık mahkemede mutsuz bir çift olduğumuzu kanıtlayamaz.
Allah'ım ya Rabbim hasbinallah. Sen bana akıl fikir ver. Bunun abuk sabuk.
Onlar sende kalsın, bende kopyalar var.
Ah. Allah. Allah ben bittim. Allahu Ekber. Oy kurban oldum Rabbim. Ah. Ulan sarı çıyan. Ulan sarı çıyan. Allah. Ah.
Aman. Ay ay. Ay ay ay. Eyvah eyvah. Abi el ele bari olmasaydı. Ergun abi. Ergun abi sen bitmişsin abi. Bu fotoğraflar yüzünden abi sen bitmişsin. Bitti bu iş.
Fotomontaj derim hakime. Fotomontaj derim.
Ne
Fotomontaj aslı değil yani. Alıyor senin kafanı koyuyor oraya. Başka birinin kafasını senin kafanı koyuyor böyle. Fotomontaj diyorlar ondan.
fotomontaj diyorsun yani.
Evet.
Yani şimdi tamam Ergun abi fotomontaj diyelim de nasıl fotomontaj abi? Yani hani o saç senin saç, bıyık senin, favoriler senin abi. Nasıl fotomontaj abi? Yani hadi onu geçtim. Diyelim ki evet aldılar kafanı oraya koydular abi. Abi bu gömlek, bu palto, bu pantolon. Abi senden başka kim giyiyor Türkiye'de bunları?
Çakacağım şimdi alnın çatına bir tane göreceksin. Gömleği mömleği pantolonu filan. Ne varmış lan pantolonumda?
Yani güzeller hani yani
Allah Allah. Allah Allah.
abi ben senin için söylüyorum.
Allah Allah.
Abi ben senin için söylüyorum abi. Yani çok güzel yakalanmışsın işte.
Butik çık dışarı.
Aha.
Çık dışarı.
Tabii. İzninizle.
Sabaha çıkmak nasip olmasın. Buradaki yani dikkatli bakarsan bu fotoğraflara, dikkatli bakarsan
Ergun kes.
oyuna getirir.
Kes.
Tuzağa düş.
Kes.
Tuzağa.
Beni şu an düşürdüğün durumun farkında mısın sen? Normalde benim sorgusuz, sualsiz şu resimleri görür görmez senin ağzını burnunu kırmam lazım.
Bir bakar mısın ya Allah aşkına bir bakar mısın? Bir bakar mısın Allah aşkına? Bir tanesinde bir elimi kolumu bir tanesinde bende böyle bir herhangi bir şey görüyor musun? Yani tuzak olduğu o kadar ortada ki. Çünkü mahkemede delil olarak kullanacak yani. İyi geçiniyoruz diye kullanma tuzak.
Tuzak. Tuzak. Formalite evliliği. Aranızda hiçbir şey yok. Tamam, tamam, tamam. Ben buna inandım. Tamam. Nazlı'yı nasıl inandıracaksın? Bu anlatacağın şeye ikna olmaya o kadar hazırım ki Ergun. Nazlı'yı nasıl inandıracaksın?
Ya zaten bitti, şurada kaç gün kaldı ya. Boşanıyorum artık Helga'yla. Nazlı öğrenmeden ben bu işi bitiriyorum diyorum sana Ahmet'im. Biraz güven bana ya. Vallahi de billahi de tallahi de bitiriyorum ya.
Ergun. Can dostum dedim. Buradan kalktım. Almanyalara kadar geldim. Geldim mi?
Geldin evet.
Seni oradan aldım geri getirdim mi? Getirdim. Nazlı ile evlenmenize ön ayak oldum mu? Oldum. Bütün bunları yaptım mı? Şimdi Nazlı'yı üzersen, azıcık ama bir parçacık Nazlı'yı üzersen can dostum demem. Çocukluk arkadaşım demem. Kız kardeşimin nişanlısı sözlüsü demem. Gözünün yaşına da bakmam. Anladın mı? Beni iyice anladın mı? Ergun, ayağını denk al.
Sırçıyan ya. Sırçıyan.